Medyaya işçi çıkarmak yasaklanıyor diye yansıtılan torba yasa teklifiyle işverenlerin çalışanları 3 ay süreyle ücretsiz izne çıkarması kanunu meclisten geçti. Yasa ile işverene işçiyi 3 ay ücretsiz izne çıkarma hakkı tanındı. Öte yandan işçi çıkarma 3 ay boyunca yasaklansa da işveren ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan işçileri işten çıkarabilecek. Kabul edilen yasaya tepki gösteren HDP İstanbul Milletvekili Musa Piroğlu, infaz yasasının ardından kabul edilen bu torba yasa ile iktidarın bir yandan halka sefaleti ve ölümü dayattığını, diğer yandan ise halkın taleplerini dillendirenleri cezaevlerinde tutmaya çalıştığını ifade etti. Piroğlu, iktidarın tek derdinin işçileri değil patronları korumak olduğunu savunurken, bu kanunla beraber ücretsiz izin kavramının iş yasasına girdiğini dile getirdi. Ezilenlerin Sosyalist Partisi Eş Genel Başkanı Şahin Tümüklü ise torba yasayı halkları daha fazla açlığa mahkum eden bir yasa olarak nitelendirdi. İşçilerin yaşam hakları için böyle yasalara değil gerçek bir greve ihtiyaç olduğunu vurgulayan Tümüklü şöyle devam etti. Bu grev olmazsa burjuvazi ve onun koruyucusu faşist devletin karşısında işçilerin ne yaşam hakkı ne de ücretli izin hakkı kazanma şansı yok. Önümüz 1 Mayıs. Bu 1 Mayıs ücretli izin hakkı için grev, örgütlenmek ve ücretli izin eksenli yaşam hakkının sağlanması açısından çok önemli bir eşiktir dedi.